Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalar durgun günler geçiriyor. Dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Global açıdan konuşmamız gereken önemli konular var. Şu anda dikkat edilmesi gereken seviyeler var. Hem kripto bazında hem de global bazda bu durgunluk dönemi, düzeltme periyodu nerede duracak? Hangi alanların üstünde ve altında hareketlenmeler görmemiz zor? Yani hangi bölgelere geldiğimizde tekniğin ve temelin harmanlanmasıyla orada trend dönüşü yaşanır, fırsat alanlar oluşur. Bu konuların üzerine değinmek istiyorum. Makro açıdan gelen haberlere baktığımızda dikkatimi çeken en önemli haberlerden birisi Çin'in gayri safi yurt içi hasılası oldu. Çin tarafında büyüme beklentinin üzerinde yaşandı. %5 beklenen büyüme %5.2 olarak açıklandı. Dün Twitter üzerinden bununla ilgili kısa bir yazı paylaştım ama böyle değinip geçeceğimiz bir konu değil. Çünkü ileride burada çok önemli fırsatlar olacak. Bugün de var. O yüzden yatırım anlamında bazı ürünleri radarda tutmak gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere sarı çizgi ABD'nin GDP'sini temsil ederken beyaz çizgi de Çin'in GDP'sini temsil ediyor. ABD zaten büyük bir borçla karşı karşıya, enflasyonla savaş içerisinde. Yani bu periyotta fiyatların artması, borçlanmanın artmasıyla beraber büyümesi şaşırtmıyor. Fakat Çin deflasyonist bir yıl geçirdi. Buna rağmen beklenti üzeri bir büyüme sergiledi. Ki bu gerçekten de takdire şayan bir başarı bana göre. Şimdi burada önemli olan şey tabii kalemler. Hangi alanlarda ilerleme var? Çin'de hangi alanlarda fırsatlar var? Bunlara konsantre olmak gerekiyor. Mesela bizim coğrafyamızda da son dönemde Çin arabalarının arttığını görmüşsünüzdür. Çin otomotiv üreticileri gerçekten de bullish bir yıl geçiriyor ve görünen o ki geçirmeye devam edecek. Tesla'nın ABD tarafından gördüğü bir baskı var. Yani markette bir gevşeme var. Böyle bir durumda da potansiyeli olan firmalar büyük firmaların pastalarından pay almaya çalışır. Yani öyle bir döneme doğru giriyoruz. Mesela son döneme baktığımızda Çin tarafında 2023 yılında kabaca 5 milyon araç ihracatı yapıldığını görüyoruz. Bu da dünyanın her yerinde Çin arabalarının, Made in China arabaların artmasına neden oluyor. Bu firmaların bazıları stok markette de listeli. Böyle biraz küçük bir araştırma yaparak hangi firmaların markette listeli olduğunu, potansiyeli olduğunu görebilirsiniz. Ben emsal teşkil etmesi adına mesela birini göstermek isterim. Li Auto olarak geçen bir Çinli araba üreticisi firması. NASDAQ tarafında son dönemde yaşanan düzeltmeden o da etkilenmiş durumda. Burada bir düşüş trendi var fakat bu trend kırıldığında, NASDAQ tarafında dolar endeksi yine gevşediğinde ve yukarı yönlü hareketler geldiğinde Bu ürünlerin daha sert, daha agresif şekilde yukarı gideceğini düşünüyorum. Bunlar bugünden yarına kar bırakacak ürünler değil. Yani mesela bazı altcoin'lerde kırılım kovalarız, %10, %20 yükseliş kovalarız. Karı alıp kaçarız, o farklı bir şey. Ama burada olan bu ürünler uzun vadede yatırım olarak değerlendirilmesi gereken ürünler. Benim araştırmalarımda önüme çıkanlardan, beğendiğim firmalardan birisi bu oldu. Elektrikli otomotiv üreticisi, otomobil üreten firmalardan birisi ve Tesla'nın pastasından pay almaya çalışan, potansiyel taşıyan bir firma. Sizin de eğer radarınızda olan ürünler varsa mesela yorumlar kısmına yazarsanız ben de takip etmek isterim. Özellikle otomobil alanında, otomotiv alanında olması şart değil ama Çin tarafına bir dikkat etmek gerekiyor. Bu dediğim gibi bir emsal teşkil etmesi adına anlattığım kısa bir örnek. Siz de mutlaka kendi araştırmanızı yapın derim. Benim radarımda tuttuğum önemli hisse senetlerinden birisi şu anda. Bu arada şunu da hatırlatmış olayım. Nasdaq'ta listeli olan ürünlerin neredeyse tamamını Quantfury üzerinden kripto paralar ile trade edebiliyorsunuz. Yani USDT ile trade edebiliyorsunuz ve uzun vade tutsanız dahi burada ne kriptoda, ne hisse senedinde, ne altında, petrolde komisyon ödemiyorsunuz. Yorumlar kısmına linki bırakacağım. Kanaliz kodu ile kayıt olursanız ilk depozitinizde küçük bir hediye de sizi bekliyor olacak. Genel anlamda globalde Çin tarafından gelen haberler böyle. ABD tarafına baktığımızda ise adamların borcunun durmadan arttığını görüyoruz. Yani büyümeleri çok sürpriz değil. Şu anda anlık olarak ben bu videoyu anlatırken, bu bilgileri sizle paylaşırken ABD'nin borcu neredeyse saniyede, 5 saniyede diyelim 100 bin dolar artıyor. Tabi bu biraz daha işin esprisi diye düşünüyorum. Muhtemelen burada arka plandaki kodlama şöyle. Ortalama olan borçlanmayı saniyeye bölerek bu tarz bir tablo çıkarıyorlar. Ama yalan değil. Yani 34 trilyon borçları var ve son bir yılda bu borç daha da artmaya başladı. Ha bu borcu nasıl ödeyecekler noktasına geldiğimizde ise dostlar tabii ki para basacaklar. Zaten bizim piyasalarla ilgili olan o pozitif beklentimizin temel zeminlerinden birisi de bu. ABD'nin para basmaya başlayacağı dönemi bekliyoruz. Bu tablo hiç iç açıcı bir tablo değil ve ABD bu borçtan bir nebze de olsa kurtulmak için dönecek, dolaşacak, tabii ki para basmaya başlayacak. Bunun bu yıl içerisinde, özellikle yılın ikinci yarısında başlamasını bekliyoruz. Ve burada tabii ki benim en çok önemsediğim şey borcun faizi. ABD tarafında faizler yüksek kaldığı sürece Adamlar çok yüksek miktarda faiz ödüyorlar borçlarının üzerinden. Daha doğrusu ödemiyorlar. Borçları artarak gidiyor. Bu yüzden faizleri de indirmeleri gerekecek. Bu da makro açıdan bizi bekleyen günlere bir sinyal olsun. Adamların şu anda borçlarının faizine ödedikleri para ülkenin savaşa harcadığı ve savunmaya harcadığı parayla neredeyse eşit, böyle bir dönemden geçiyorlar. Yani makro açıdan belli yerlerde fırsatlar var. Mesela Çin tarafında uzun vadeli fırsatlar var. ABD tarafının mevcut durumu önümüzdeki aylarla ilgili riskli piyasalar açısından umut vaat ediyor. Çok değişen bir şey yok. Bu pozitif haberleri takip ediyoruz ve önümüzdeki süreçte eğer negatif yönlü bir haber akışı olursa, piyasalarda düzeltmeleri tetikleyecek durumlar olursa tabii ki bunlar da radarımızda olacak. Ama bugüne baktığımızda 2024'ün geri kalanı için büyük resimde pozitif beklentileri korumamız gerekiyor. Kısa vadede Bitcoin'in teknik durumuna baktığımızda 42.400'lü seviyelerde seyreden bir Bitcoin var. Teknik açıdan yapılacak çok bir yorum yok. Zaten son yaklaşık belki de 3 haftadır teknik seviyeler aynı, aynı yorumları yapıyoruz. Ben burada 40.000 ve 37.500 desteklerinin önem arz ettiği kanaatindeyim ve bu bölgelerin altında bir fiyatlama beklemiyorum. Bu bölgelerin altına iniş olursa dahi orada uzun süre kalacağını beklemiyorum ve bunun tamamen bir fırsat bölgesi olduğunu savunuyorum. Ve pozitif alana girmemiz için 45.600'lü seviyeyi yukarı yönlü kırıp geçmemiz gerekiyor. Bitcoin ancak bu direnç alanını yukarı yönlü geçtiğinde tekrardan 52.000 seviyelerine doğru devam eden hareket bekleyebiliriz. Global açıdan da tabii önemli olan veriler var. Mesela dolar endeksinde yukarı yönlü bir tepki var. Fakat bu tepkinin dahi uzun süre devam edeceğini düşünmüyorum. Burada 105'li seviye önemli bir direnç konumunda. O videonun başında söylediğim şey, hangi seviyelerin üstünde ve altında fiyatlama beklemiyorum noktasında. Mesela Bitcoin'de nasıl 37.500 altında bir kalıcılık beklemiyorsam orta vadeli süreçte dolar endeksinin de 105.26 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlamasını beklemiyorum. Bu bölgelere doğru gelecek olan bir yükselişte dahi tekrardan süzülmelerin bizi bekleyeceğini düşünüyorum. ABD 10 yıllık tahvillerine baktığımızda da yine aynı şekilde burada yukarı yönlü bir hareket var. Yani şu tepe bölgeden gelen düzeltmeyle beraber riskli piyasalar topladı. NASDAQ, S&P, kripto tarafı tamamında senkronize bir yükseliş oldu. Şu son dönemde de lokal dipten yukarı yönlü bir tepki gelmiş durumda. Fakat bu bölgenin de, yani burada da 4.34'lü seviyenin de mesela direnç konumunda olduğunu hatırlatmak isterim. Bu bölgenin üstünde burada da hareketlilik beklemiyorum. Yani dolar endeksiyle 10 yıllık tahvilleri paralel takip edebiliriz. İkisi birbiriyle zaten ilişkili veriler, birbirlerinden etkilenen veriler.
Ve bu endekslerin ikisinde de üst direnç alanlarının üzerinde uzun süreli fiyatlamalar beklemiyorum. Ha, ideal senaryo ne olur olası bir düzeltmede? Mesela Bitcoin'in 40.000 altına salması halinde eğer dolar endeksi de kısmen dirence yaklaşmışsa, burada 10 yıllık tahviller de direnç alanına yaklaşmışsa bu bize üçlü teyit sunar. Yani tamamı verilerin birbirini desteklemiş olur. Bu çok sık rastlanan bir durum değil. Genelde yani hepsi aynı anda sinyal vermez, alarm vermez. Ama yine de bir fikir olsun, aklımızın bir köşesinde dursun. Burada düzeltme hareketleri kısa vadede devam etse dahi bu bölgelerin üzerinde hareketlenmelerin olmamasıyla beraber özellikle kripto para tarafında trendlerin yukarı yönlü devam etmesini bekleyeceğiz dostlar. Burada yaşanan düşüşlerin tamamı kripto tarafında benim için fırsat düşüşleridir. Yani mümkün olduğu kadar değerlendirmeler yaparak yoluma devam ediyorum. Zaten hatırlarsınız son bir aydır kurduğum en önemli cümle şu idi. Stratejim belli, ETF sonrası geri çekilmeler olsa dahi ben ürünlerin üzerine yatıp onları koruyup daha sert yükselişleri beklemeye devam edeceğim. Bitcoin dominansında yukarı yönlü yine bir tepki, bir hareket olduğunu görüyoruz bugün içerisinde. Altcoin'lerde bu yüzden biraz daha zayıflık emareleri var. Ama genel olarak bu trendin altında olduğumuz için, Bitcoin'de 40.000 dolar üzerinde olduğu için negatif bir alanda olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani bu bölgelerde sadece beklemek gerekiyor. Günlük bu yükselişler, düşüşler yaşanır. Ama mesela boğa trendlerinde 3 gün düştükten sonra bir gün yükselir. O 3 günün düşüşünü geri alır. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Öyle bir döneme doğru ilerliyoruz. O yüzden sabırla beklemek gerekiyor. Burada da güncelleyecek çok bir şey yok. Dominans şimdilik Bitcoin'in 40.000 üzerinde olmasından dolayı pozitif alanda seyrediyor. Altcoin özelinde durumlara baktığımızda hangi altcoin'lerde mesela güzel yapılar var dediğimizde Arkham tarafında mesela burada bir trend kırılımı geldi. Tekrardan bir retest hareketi var. Daha büyük zaman dilimine baktığımızda burada çanak kulp yapısını anımsatan bir yapı olduğunu görüyoruz. Burada 77 sent seviyesi yukarı yönlü kırıldığında Arkham tarafında da 1 dolar üstüne hareketlenmeler beklemek gerekiyor. GNS bizi çok bekleten ürünlerden, şu anda burada destek altında seyrediyor. Ancak 5.48 seviyesi üzerinde tutunması halinde 6.71'ler sonrasında 8.20'ler beklenilebilir. Değişen bir şey yok. Verasity aynı şekilde bir kamadan bahsettim son videoda. Bu kamanın yukarı yönlü kırılması gerekiyor ki üst seviyelere doğru hareket bekleyebilelim. Yatırımcısını bekletmeye devam ediyor fakat hacimler düşüyor. Yapı burada daralmış durumda. Yani çok fazla bekleteceğini de açıkçası düşünmüyorum. Lux tarafında durumlar aynı. Lux burada kısa vadeli trendini yukarı yönlü kırsa da uzun vadeli trendinde hala düşüş arifesinde, düşüş trendinde devam ediyor.
Ve buradaki bu destek alanı 7 sentli seviye korunduğu sürece burada da bir sıkışma var. Yukarı yönlü kırılımın çok uzak olmadığı kanaatindeyim. Ha bu kırılımlar ne zaman gecikir? Bitcoin 40.000 dolar altında eğer kalırsa evet bu kırılımlar gecikir. Biraz daha aşağı yönlü sarkmalar olur. Ama aksi takdirde yine burada yukarı yönlü kırılımların en olağan senaryo olduğu kanaatindeyim. Umarım nasıl bir bakış açısına sahip olduğumu tam anlamıyla size de anlatabiliyorumdur dostlar. Yani sarkmalar olabilir, olsa dahi bu stratejiyi etkilememeli. Çünkü o sarkmaların çoğunun sadece iğne olarak kalacağını düşünüyorum. Bu altcoin'ler için de geçerli, Bitcoin için de geçerli. Genel olarak bu yüzden pozisyonları koruyup hatta düzeltmelerde mümkün mertebe ekleme yapıp yola devam etmek gerekiyor. Twitter üzerinden video yapmadan önce bir ekleme daha yaptığımı söyledim. Manta Network bugün listelendi. 2.40'lı seviyelerden onun da değerlendirmesini yaptım. Sepete aldım. Gidişata göre hareket edeceğiz. Eğer kısa sürede diğer ürünler yürümeden o ayrışıp daha sert yürürse kar alma seçeneklerini konuşacağız. Aksi takdirde uzun vadeli sepette tutmak isteyeceğim bir ürün olacaktır. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.